Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle bol çikolata soslu mozaik pasta yapacağız. bir litre sütüm var. bir litre sütün içerisine üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Şöyle bir su bardağı da şeker ekledim. Bunu güzelce çırpıp pürüzsüz bir hal aldırıyorum. Daha sonra tenceremin içerisine iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa bunu ekleyebilirsiniz. Ekledim. Yağımın erimesini bekledim. Eridikten sonra bir su bardağı un ekliyorum. Hızlıca karıştırıp çırpıp e, unumun çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu hazırlamış olduğum kakaolu sütü içerisine hızlıca boşaltıp hızlıca çırpıyorum ki topaklanma olmasın. Hızlı davranırsanız ve sütünü eklerken ocağınızın altını kısarsanız herhangi bir topaklanma olmayacaktır. Tamamını ekledim. Şöyle güzelce çırpıyorum. Yavaş yavaş bakın kaynamaya başladı. Kaynadıkça da zaten koyulaşıyor, kıvam oluyor. Göz göze olduktan sonra da ocağımın altını kapattım. Bir paket vanilya ekledim. Hızlıca çırpıyorum. Daha sonra bu sıcaklığı içerisine şöyle bir paket petibör bisküviyi e, parçaladım. Böyle kabaca rastgele parçalayabilirsiniz. dört beş parçayı bölün. Güzelce bunu karıştırıyorum. Hiç böyle kuru yeri kalmayacak şekilde bisküvimi ve bu muhallebiyi birbirine güzelce yediriyorum. Bu şekilde hazırladım bakın. Güzelce karıştırdıktan sonra kare bir borcamın içerisine tamamını boşaltıyorum. Bir spatuladan yardım alabilirsiniz veya kaşıktan. Tamamını sıyırdım. Daha sonra da şöyle düzeltip mümkün olduğunca eşitliyorum. Eşitledikten sonra bunu ılıması için kenara alacağım ve o sırada da üzerine çikolata sosunu hazırlayacağız. Siz isterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz ama ben sosunu da kendim hazırladım. Çok da lezzetli ve güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle güzelce bakın mümkün olduğunca eşitledim. Kenara alıyorum. Sosu için şöyle tenceremin içerisine yarım litre süt ekliyorum. Sütümü ekledim. İçerisine şöyle iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekledim ve dört yemek kaşığı da şekeri ekleyip güzelce çırpıyorum ve kaynatıyorum. Kaynadıkça da hafif koyulaşıyor zaten. Koyulaştıktan sonra ocağınızın altını kapatın. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyip çırpın ve çikolata sosum da hazır. Sosun tamamını üzerine gezdiriyorum. Tamamını boşalttıktan sonra yine bir spatula yardımıyla güzelce düzeltiyorum ve eşitliyorum. Düzelttikten sonra da soğumaya, dinlenmeye bırakın. Daha sonra da dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Size şöyle yakından kıvamını da göstereyim bakın. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.